Hocam diyor bana diyor ledün ilmi hakkında bilgi verir misiniz diyor. Efendim, ledün ilmini daha önce size anlatmıştım. Kehf suresinde geçer. Efendim, Hızır kıssasında anlatılan konudur. Cenab-ı Allah kendisine bir rahmet verdiği, şeytandan Allah'ın sınırım altmış beşinci ayette tarafından kendisine bir ilim öğrettiği bir kuldan bahsediyor Cenab-ı Allah. Ee, Hazreti Musa'nın ona tabi olduğunu, fakat sen diyor sabredemezsin diyor. Bak gerçekten sen benimle birlikte olma sabrını göstermeye güç yetiremezsin diyor. Özel bir ilim.
İnşallah.
Onun için bu Mehdi'de de insanlar müthiş bir şaşkınlık içinde olacaklardı. Yani Mehdi'nin üsluplarından, talebelerin az olmasının nedeni onun uyguladığı ledün ilmidir. Yani bir yönü de odur. Yani ledün ilmine insanların tahammül edemeyeceğini zaten Cenab-ı Allah söylüyor. Hazreti Musa tahammül edemiyor. Bak ulul azmi peygamber olduğu halde üçüncü açıklamasında ayrılıyor. Mehdi'nin talebelerin az olmasının nedeni ledün ilmine tahammülü olan kişiler onun yanında kalacaklar. üç yüz on üç kişinin sebebi budur. Ledün ilmine tahammülü olanlar. Ledün ilmine tahammülü olmayan gidecektir. İlmi batının, ilmi ledünün üstadıdır Mehdi. Yoksa bu kadar büyük bir şahsın e, üç yüz on üç kişi talebesi olması zaten açıklanamaz. En küçük cemaat bile üç yüz on üç kişi olmaz. Değil mi? Demek ki ledün ilmini geniş çaplı uygulayacak ve insanları bu çok şaşırtacak. Ve o yüzden ona muhalif olacaklar. Hazreti Musa te, e, tembihli olduğu halde çok nezaketli bir peygamber. Buna rağmen bakın ona neler diyor. E, diyor ki, mesela gemiyi deldiğinde diyor ki, içindekileri batırmak için mi onu deldin? Mesela çok şiddetli bir eleştiri. İçindekilerini batırmak için mi deldin? Şimdi bu durumda halktan birisi Hazreti Hızır'ın talebesi olabilir mi? Olmaz. Kabul etmez. Çünkü her işi harikadır Mehdi'nin. Hızır'ın da hemen hemen her işi harikadır. O yüzden Mehdi'ye de talebe olmak çok zordur. Hızır'a talebe olmak da çok zordur.
Bunu Kur'an'ı inceleyen insanlar anlarlar. Hadisleri inceleyen insanlar da anlarlar.
İnşallah.
Bak, en cahil insanlara bakın, binlerce taraftarları var. En sapkın görüşlerin bile binlerce taraftarı var. Mehdi gibi gelmiş geçmiş en büyük veli, bütün peygamberlerin müjdelediği insan, Allah'ın halifesi olarak tesmiye ediliyor. Hazreti İsa Aleyhisselam ona tabi olup onun veziri oluyor, onun emrinde oluyor. Ee, nübüvvet yolundan ilerleyen e, Cibril'in, Mikail ve İsrafil'in, e, ulul azm meleklerin, büyük meleklerin yardım ettiği, on binlerce meleğin de yardım ettiği, ahkamda masum olan bir insan, ilmin şehri, yani o kendi zamanında ilmin şehri. Ledün ilminin üstadı, vehbi ilimlerin üstadı, Allah'ın dilemesiyle, Allah'ın yaratmasıyla böyle bir insan, üç yüz on üç tane talebesi var ve hapse sokuluyor arkasından. Çile çektiriliyor, azap ediliyor, olmadık iftiraya uğrayacaktır. Olmadık azap edilecektir Mehdi'ye. üç yüz on üç talebesi var. Hatta üç yüz on üç talebesi de zaman zaman gidiyorlar. Bir kısmı münafık çıkıyor. Hazreti Ali diyor, buğdaya musallat olan kurtlar gibilerdir diyor. Hazreti Mehdi temizler diyor buğdayı. Kurtluları aç ayırır diyor. Yeniden kurtlanır diyor. Gene ayırır, gene kurtlanırlar diyor. En sonunda tertemiz buğdaylar kalır diyor. Yani o üç yüz on üç kişi de sabit değil. Gelen oluyor, giden oluyor. Gelen gidiyor ama genellikle onu muhafaza ediyor. Müthiş çile ve azaptan geçecektir. Deccal'in e, muazzam e, baskısına uğrayacaktır Mehdi. Elinden, ayağından zincirleyecek diyor hadiste. E, Mehdi'yi, Deccal. Bak, elinden ve ayağından zincirleyecek. Ve onu hapse atacak diyor. Olmadık işkence yapacak ama her seferinde diyecek ki diyor, senin Deccal olduğunu daha iyi anladım diyecek diyor. Her seferinde güler yüzle karşısına gelecek diyor. Mehdi'nin işi zordur. Hatta Peygamberimiz diyor sallallahu aleyhi ve sellem diyor, Mehdi'nin işi zordur diyor. Çünkü diyor biz diyor putlarla savaştık diyor. Put, putla savaştım ben diyor. Ona diyor muhalif olanlar Kur'an'la karşı gelecekler diyor. O, o da o Kur'an'ı savunacak diyor. Ama ona karşı gelen münafıklar da Kur'an'la ona karşı gelecekler diyor. Yani Kur'an ayetlerini değiştirerek, tahrif ederek, dileyip bükerek hurafelerle karşısına gelecekler diyor.
O yüzden Mehdiyet öyle zannedildiği gibi kolay, yani bağlık bahçelik, efendim böyle e, çok huzur içinde bir hareket değildir. Çok zorlu ve çetin bir harekettir. Ama sonunda dünyaya huzuru, barışı, kardeşliği, şefkati, dengeyi, insancıllığı hakim edecektir. Sevgi öğretmenidir. Aşkın, muhabbetin, tutkunun öğretmenidir. Mehdi'nin özelliği budur. Bediüzzaman onu da ısrarla belirtmiş. Mehdi siyasete girmez diyor. Siyasette bir işi olmaz diyor. Hazreti İsa'nın e, yönü siyasettedir.